Selam güzel dostlarım, ben Gülşah. Spiritüel alana nasıl giriş yaptım? Bu alanda beni neler karşıladı? Hayat beni tabiri caizse nasıl böyle tokatlayarak bu alana doğru yöneltti? Bugün bundan bahsetmek istiyorum. Bu anlatacaklarım belki de bazı arkadaşlarımıza, özellikle bu alana girmek isteyen bazı arkadaşlarımıza ilham olabilir. Yıl 2011. Üniversiteye gitmek için bulunduğum ilçeden başka bir ilçeye geçiş yaptım ve geçiş yaptığım yer bulunduğum yerden tabii ki daha büyük olan bir ilçeydi ve benim için farkındalıklarla dolu bir <laughs> hayata geçiş yaptığım andı diyebilirim onunla alakalı. Ve üniversite bittikten sonra ben kurumsal bir şirkette sigortacı olarak işe başladım. Bireysel emeklilik ve hayat sigortası üzerine. Bir süre orada çalıştıktan sonra farklı bir alana geçiş yaptım. Bankacılık üzerine bu defa bir süre çalışmalar gerçekleştirdim. Yani iş hayatım oldu. Daha sonrasında farklı bir yer, daha sonrasında farklı bir yer. Bazen sektörler arasında değişkenlikler de oldu. Yani bu süreç, bu iş hayatı dediğim şey, üniversite bittikten sonraki süreç tam bir mücadeleydi yani. Tam bir hayat savaşıydı, tam bir tutunma savaşıydı diyebilirim. Yani tek başıma çıkıp gelmişim, tek başıma bulunduğum yerde hayata tutunmaya çalışıyorum, geçinmeye çalışıyorum. Bazen hayata kızıyorum, bazen anneme babama kızıyorum, bazen sisteme kızıyorum. Ben diyorum bu kadar çalışıyorum, ediyorum, çabalıyorum, bunun karşılığı bu mu diyorum. Çünkü sürekli ucu ucuna geçiniyorum, sürekli bir şeyler nasıl diyeyim yani ters gidiyor, aksilikler çıkıyor. Bir iş yerine giriyorum başka bir şey oluyor, bir yere giriyorum başka bir şey oluyor. Tabii bunları o anki bilincimle söylüyorum yani. Kurban bilincimle. Çünkü o zamanlar bana deselerdi ki yok işte enerji yasası var, çekim yasası var, yok işte pozitif düşünce, <laughs> dalga geçerdim. İnanmazdım zaten. Ama içten içe şöyle bir şey de var. Yani ben aslında çocukluğumdan beri böyle mistik olaylara, spiritüel olan olaylara vesaire meraklı da bir insandım. Yani okumayı, araştırmayı, bilgi edinmeyi severdim. Ama tabii ki yine o anlık bilincimle kaldırabileceğim kadarıyla. Neyse, bu hayat mücadelesi böyle yıllarca devam etti. Yani aynı olaylar devam ediyor. Yani şöyle aynı olaylar devam ediyor. Mekan değişiyor, insanlar değişiyor. Daha doğrusu olaylar da aslında değişiyor ama olayların bende bıraktığı duygular değişmiyor. Yani ben sürekli aynı duyguları yaşıyorum. Sanki böyle bir kısır döngünün içindeymişim gibi hissediyorum kendimi ve dolayısıyla da gergin bir insanım yani. Çünkü dediğim gibi bir hayat gayesine düşmüşüm, bir hayat mücadelesine düşmüşüm. Her şey sanki üstüme geliyor gibi sürekli ucu ucuna geçinmek. Böyle bir kendi içimde bir kaos var yani. Gerginim, en ufak bir şeye böyle patlıyorum, çabuk sinirleniyorum vesaire. Neyse, en son ben Bir sigorta acentesinde işe başladım ve işte 3-3,5 yıl kadar orada çalıştım. Yani en son çalıştığım yerden bahsediyorum. Orada da çok güzel insanlarla tanıştım. Yani sonradan baktığımda hepsinden gerçekten çok güzel şeyler öğrenmişim. Hepsi bana bir şeyler katmış. Fakat pandemi dönemi geldiğinde sanırım artık benim ruhumun patlama noktasıydı yani. Ve bu pandemi döneminin tam ortasında dedim ki ben işten ayrılıyorum. Ama hani ne yeni bir iş aradım, ne başka bir şey baktım. Öyle yani gerçekten esti artık <laughs> ve dedim ki ben işi bırakıyorum bu noktada ve dediğim gibi tam böyle pandeminin ortasında ben işten ayrıldım. Ve bu işsiz kalma sürecinde, yani o dönemde daha çok aslında spiritüelliğe yöneldim. Daha çok bu alana kendimi vermeye başladım. Okudum, araştırdım, videoları izledim. Yani tam anlamıyla aslında hani oldum değilim ki hiçbirimiz tam anlamıyla olmuyoruz ama arıyorum yani bir şeyler arama sürecindeyim ki önceki iş yerlerimde de hani duygu şöyleydi. Hani çalışıyorum ama ben buraya ait değilim. Hep böyle bir şey eksik. Hep böyle olması gereken bir şey var ama olmuyormuş gibi. Hani benim varmam gereken sanki bir yer varmış ama henüz varamamışım gibi. Mesela değişik bir şeyin içindeydim. Daha sonrasında dediğim gibi o işsiz kaldığım dönemde ben böyle biraz daha okumaya, araştırmaya vesaire başladım, başladım, devam ettim derken ilk aldığım eğitim benim biyoenerji eğitimiydi. Ve aldığım ilk eğitimde de eğitim alacak param bile yoktu <laughs> açıkçası. Erkek arkadaşım o an bana destek olmuştu. Eğitim almayı çok istiyorum diye ve eğitimi alırken de amacım yani direkt hani ben kalkayım insanlara eğitim vereyim, şöyle yapayım, böyle yapayım değil. Ya kendim bir arayış içindeyim yani bir şeyler öğren, yani ruhum istiyor, bir şeyler öğrenmek istiyor gibi düşünün. Neyse ben biyoenerji eğitimimi aldım vesaire. Arkasından bir Kundalini Reiki eğitimine denk geldim ve Kundalini Reiki sistemi 3 seviyeden oluşuyor. Eğitmen o zamanlar ilk seviyeyi ücretsiz veriyordu. İkinci, üçüncü kısım için bir ücret talebi vardı ve ben ilk işte aşamasına katıldığımda baktım ki güzel, böyle kolay, pratik bir sistem. İşte devamında olacak hani ikinci ve üçüncü seviyeler için olacak kısımda da böyle cüzi bir miktar vardı. Neyse ona da katıldım. Sonra işte böyle hani çalışmalar yapıyorum, kendime enerji aktarmaya çalışıyorum. İşte yakın çevremde tanıdıklarıma vesaire enerji çalışmaları yapmaya çalışıyorum. Ama hala da bir arayış içindeyim yani hala bir öğrenme gayesindeyim. Hala böyle bir şey, bir şey, bir şey yani. Öğrendikçe öğrenesim geliyor, öğrendikçe öğrenesim geliyor. Neyse. Bu süreç böyle birazcık devam etti. Yani ben işte öğrenme aşamasındayım vesaire. Arkasından böyle sanki beynimde bir ışık yandı bir anda. Dedim ki ya bak ne kadar güzel Kundalini Reiki eğitimini veren kişi böyle bir sistem kurmuş. İnsanlara katkısı oluyor. Birinci seviyesini ücretsiz veriyor. Ben de aynı şey yapsam, insanlara katkım olsa bir şekilde de hem Adım atmış olsam. Sonra ben bu şekilde işe giriştim. Giriştim ama nasıl giriştim? <laughs> Yani bilgisayarım bile yok. Bilgisayarım yani var daha doğrusu da üniversiteden kalma bilgisayar ve hani kamerası berbat, tuşlarının da çoğu gitmiş. Yani benim oradan eğitim vermem imkansız. Cep telefonumdan vereyim dedim. Onun da böyle ekranı çok küçüktü o zamanlarki cep telefonumun. Yani o da beni çok zorlayacaktı hani oradan. Yani bir eğitimi izleyebilirsiniz ama eğitim verme noktasında işte ekran paylaşıyorsunuz vesaire, bu sizi zorlayabilir. Sonra sağ olsun bir işte kız arkadaşım vardı. Betül, <laughs> çok öpüyorum seni <laughs> ve tekrar teşekkür ederim. Ve iki tane cep telefonu vardı. Bir tanesini o an bana verdi. İçinde hat yoktu. Sadece işte internete bağlıyoruz vesaire. Aldım ve onun işte telefonun ekranından ben böyle hani bir süre Kundalini Reiki eğitimi falan vermeye gayret ettim. Yani artık elimden geldiği kadar. Hatta doğru düzgün çalışma masam, çalışma odam, ortamım bile yoktu. Ütü masasının üstünde bile eğitim verdim yani. Eğitim vermeye gayret ettim. Hani yeter ki bu alanın içinde olayım. Çünkü ben bir kere o alana girdim ve baktım ki ruhumun aradığı şey aslında sanki buymuş. Yani ben buraya aitmişim, ben burada olmalıymışım. Kendimi inanılmaz iyi hissettiğim, kendimi böyle hani tam hissetmek, hani tam sanki o varmam gereken yere varmışım, olmam gereken yere gelmişim gibi hissettim ve onun için mücadele etmeye başladım. Yani her şey bir şekilde tıkır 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 ilerlemeye başladı. Sonra işte bir miktar para kazandım, kendime bilgisayar aldım. Sonra bir miktar para kazandım, kendime yeni bir cep telefonu aldım. Sonra işte kendime bir çalışma alanı kurdum, çalışma alanı oluşturdum. Yani her şey yavaş yavaş oldu ve o kadar sıfırdan oldu ki bakın o kadar sıfırdan oldu. Yani ilk eğitimimi alacak param bile yoktu. <laughs> O kadar sıfırdan oldu. Ama hayat gerçekten beni yani içsel anlamda gelebileceğim, yani en azından istediğim noktaya kadar getirdi. Çünkü kalbim, ruhum benim bu alandaymış. Yani bu alanda titreşiyormuş ve hayat bana şunu aslında öğretmeye çalışmış. Bak senin olman gereken yer burası. Yıllardır içinde böyle bir duygu var ama egon seni bir noktada engellemeye çalışıyor veya sen kendini düşüncelerinle bir noktada engelliyorsun. Bu alana geçmiyorsun. O yüzden ben seni zorlayayım ki geç. Yani bir zorluk çıksın ki sen artık hani bulunduğun alandan çık da farklı bir alana geçiş yap diye. Resmen tokatladı yani hayat beni <laughs> bu noktaya gelene kadar. Ama iyi ki de öyle olmuş. Çünkü o an, yani o yıllarda yaşadıklarım olmasaydı şu anki ben, yani şu anda bu videoyu çekmiyordum. Yani bu alanda değildim. Hala belki bir arayış içindeydim.
Gibi. Yani hani videonun başında dedim ya, hani bazı arkadaşlarımıza özellikle bu alanda çalışma yapmak isteyen, bu alanda var olmak isteyen arkadaşlarımıza ilham olur diye. Tabii buradaki söylediklerimi hani şey noktasından söylemiyorum. Aa işte bakın ben çok hani şöyle oldu, böyle oldu, şuradan geliyorum, hiç yoktu mesela. Burada hani kendimi acıdırmak falan değil yani konu. Konu şu. Kalbiniz, gönlünüz nereye aitse, ruhunuzun frekansı nereye aitse, şartlar ne olursa olsun, durum ne olursa olsun, koşullar ne olursa olsun, bir şekilde sanki ilahi bir güç sizi tokatladığı kadar o tokatladığı yerden alıp olmanız gereken yere de en güzel şekilde zaten koyuyor. Yani siz yeter ki kalbinizin, ruhunuzun, gönlünüzün sesini dinleyin. Siz yeter, yeter ki geçmeniz gereken, gitmeniz gereken yere doğru bir adım atın. Yani benim atmış olduğum tek bir adım benim hayatımı değiştirdi. Yani o pandeminin ortasında tamam artık ben hani bırakıyorum. Hani biraz bir bakacağım, ruhumu dinleyeceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Neyse yani düşünceniz. Atacağınız tek bir adım sizi belki de hayat amacınıza tam anlamıyla götürüyor olacak. Olmanız gereken yere götürüyor olacak. Ha şu anda her şey dört dörtlük, her şey toz pembe mi? Elbette ki değil. Yani sonuçta polyannacılık oynamıyoruz. Hayat inişli çıkışlı olan bir süreç ve ben en azından şu anki farkındalığımla şunu görüyorum. Şartlar dediğim gibi ne olursa olsun, durum ne olursa olsun, önemli olan benim onun içerisinden ne kadar kolaylıkla çıkabildiğim. Yani o olaya, o kişiye, o duruma her neyse nasıl bir farkındalıkla bakabildiğim gibi. Yani süreç böyle ilerledi. Benim için zorlu bir aşamadan <laughs> geçiş oldu diyebilirim ama devamı gerçekten mükemmel. Kalbimin, ruhumun, gönlümün istediği alandayım. Ruhumun çekildiği alandayım ve her bir eğitimimi verirken, her bir seansımı yaparken sanki ilk defa onu yapıyormuşum gibi çok heyecanlanıyorum. Kalbim böyle pıt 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 atıyor. Bunu eğitimlere katılan tüm arkadaşlar bilirler. Seanslara katılan arkadaşlar bilirler. Hala böyle ilk günkü heyecanımla, o ilk arkadaşımın telefonundan verdiğim eğitimin heyecanıyla <laughs> anlatıyorum ve yani Yaradan'a gerçekten sonsuz bir alandan şükrediyorum. İyi ki onları yaşamışım ve iyi ki hayat beni buraya getirmiş.